Merhaba sevgili beşler. Bu hafta ikinci dönemin ikinci ünitesi olan Party Time, yani parti zamanı ünitesini işleyeceğiz. Bu konunun içerisinde mevsimler, aylar, günler ve tarihler nasıl söylenir, nasıl sorulur onları öğreneceğiz. Önce parti ile ilgili kelimelerimizi inceleyelim. Balloons, balonlar. Beverage, içecek. Birthday cake, doğum günü pastası. Candles, mumlar. Clown, palyaço. Confetti, konfeti. Gift ya da present, hediye. Guests, davetliler ya da misafirler. Invitation card, davetiye. Party hat, parti şapkası. Şimdi de tablo üzerinden mevsimleri ve ayları inceleyelim. Winter, kış, spring, ilkbahar, summer, yaz, autumn, sonbahar. Şimdi kış aylarının aylarını içerisinde bulundurduğu ayları inceleyelim. December, Aralık. January, Ocak. February, Şubat. Şimdi de ilkbaharın aylarına bakalım. March, Mart. April, Nisan. May, Mayıs. Şimdi de yaz aylarının, yaz mevsiminin içerisinde bulunan aylarını inceleyelim. June, Haziran. July, Temmuz. August, Ağustos. Son olarak da sonbahar mevsiminin aylarını inceleyelim. September, Eylül. October, Ekim. November, Kasım. Gelelim günlere ve aylara. Haftanın 7 gününü hatırlayalım. Nelerdi onlar? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma hafta içi oluyordu. Cumartesi ve pazar da hafta sonu oluyordu. Şimdi tablo üzerinden inceleyelim. Weekdays hafta içi demek. Dolayısıyla bu hafta içinin günleri olacak. Monday pazartesi, Tuesday salı, Wednesday çarşamba, Thursday perşembe, Friday cuma. Weekend hafta sonu demek. Saturday cumartesi, Sunday pazar.
Şimdi de metnimizi inceleyelim. Ne diyor? Bir olayın tarihini söylemek istediğimizde sıra sayılarını kullanırız. Öyleyse tarihleri söylerken Türkçedeki gibi 16 Nisan şeklinde değil, Nisan'ın 16. günü şeklinde söyleyecekmişiz. Bu ünitede tarih sormak için iki soruyu kullanacağız. What's the date today? Yani bugün günlerden ne? Ya da when is your birthday? Parti konusunun içerisinde doğum günü tarihi sorma işi var. Dolayısıyla ne olacak? Doğum günün ne zaman? When is your birthday şeklinde soracağız. Tarihlerde her zaman on kelimesini kullanmayı unutmayın. Şimdi birazdan örnekleri de inceleyeceğiz. Bu ünitede ihtiyacımız olan soru türlerini de hatırlayalım. 5 tane soru türümüz var. Whose, kimin demek. What kind of, ne tür demek. When, ne zaman. Where, nerede. What time, saat kaçta. Şimdi de bu soruları bir davetiye üzerinden inceleyip pekiştirelim. Whose party is this? Bu kimin partisi? Bakıyoruz tabloya. Kimin partisiymiş? Ne diyor? Hi, I am Jane. Ben Jane diyor. Dolayısıyla kimin partisi olacak? It is Jane's party. Bu Jane'in partisidir diyeceğiz. What kind of party is this? Bu ne tür bir parti? Geçen hafta movies, filmler ünitesinde what kind of sorusu için ne demiştik? Ne tür sorusunu sorar demiştik. Burada partinin türünü soruyor. Ne demiş? Please join my fancy dress party. Bu bir kostüm partisiymiş. Bunu iki şekilde söyleyebiliriz. Ya it's a fancy dress party diyebiliriz ya da it's a costume party. Bu bir kostüm partisi diyebiliriz. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. When is the party? Parti ne zaman? Hangi tarihte diye soruyor. O zaman ne diyeceğiz? It is on 16th, 16. of April. Nisan'ın 16. günü, Thursday, Perşembe günü. 16 Nisan Perşembe günü diye çevirebiliriz. Ya da tarih söylemek yerine yalnızca partinin gününü söyleyebiliriz. Onu da nasıl yapacağız? Hemen ikinci örneğimize bakıyoruz. It is on Thursday. Yani Perşembe günü diyebiliriz. Dördüncü sorumuza bakalım. Where is the party? Parti nerede diye sormuş. Place bize adres veriyor. Yani partinin nerede olduğunu söylüyor. Parantez içerisinde bir yazı var. Ne diyor? My house. Benim evim. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Parti Jane'in evinde diyeceğiz. O zaman nasıl söyleyeceğiz bunu İngilizce'de? It is at Jane's house. Bir adres verdiğimiz için her zaman at kelimesini kullanacağız. It is at Jane's house. Parti Jane'in evinde diyeceğiz.
Son sorumuz da şu. What time is the party? Parti saat kaçta? Time bize saati veriyordu. Saat kaçmış? Saat 3'teymiş parti. Ya şöyle söyleyebiliriz. It is at 3 o'clock. Saat 3'te diyebiliriz. Ya da it is at 3 p.m. Bu PM kelimesi öğleden sonra anlamına geliyor. AM de öğleden önce, yani sabah anlamına geliyor. Dolayısıyla it is at 3 p.m. dersek bunun çevirisi de öğleden sonra saat 3'te olur. Bu haftalık dersimiz bu kadar. Yarınki alıştırma çözüm videomuzda görüşmek üzere.